Evet arkadaşlar, bugün sizinle Talkback nasıl kapatılır onu göstereceğim. Ama ben en kısa göstereceğim arkadaşlar. Öyle sıfırlamak gibi bir şey değil yani. Aslında bazıları deli gibi sıfırlıyor yani, hiç benim insanların dediklerini yapmadan direkt sıfırlıyor. Yani bazıları öyle yapabiliyor. Yapabiliyor yani, hata yapıyor daha doğrusu. Sizin şu an ayarlara gidip ayarlardan şu etkileşim kontrolünü açmanızı tavsiye ederim. Doğrudan erişim açın ve burada sadece Talkback'i seçin ve bu türlü böyle nasıl diyeyim, bu türlü Talkback'i etkinleştirin, yoksa devre dışı bırakmanız çok zor. Ben şu an böyle deniyorum. Bakın 3 defa ana ekran tuşuna basacağım. Şimdi bakalım görünleri olanları.
Talkback, hava, Google, ana sayfa ekranı, Google oyunlar, Kla, düzenle, kapat, Pro, klasör kapı, dikey, Progress Bar 95,
Gördüğünüz gibi açıldı. Bakın bunu gördüğünüz gibi eğer görebiliyorsanız buna hiç gerek yok. Şu an gördüğünüz gibi bir tane oyun açayım dedim. Bir de oyunu oynayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bununla cihazı kullanmak ve oynamak çok zor. Bakın şimdi çıkıyor mesela.
Yatay, ana sayfa ekranı, hava, Metro, Google Klasör,
Bakın şimdi eğer dediğim gibi yaptıysanız 3 defa ana ekran tuşuna bastığınızda bu devre dışı bırakılmalı.
hava, Google Klasör,
Yani böyle doğrudan erişimler eğer Talkback açtıysanız o zaman ilk başta 3 defa ana tuşuna basıyorsunuz. Böyle bir ekran açılıyor size.
hava,
Talkback açıyor ve eğer o yaptığınız şeyi tekrarlarsanız göreceksiniz ki devre dışı bırakılacak.
Google Klasör,
Hadi sesini artırayım, siz de duyun ne yaptığını. Buradan değil.
Zil, arama, medya, arama denetimi, %46. Zil ses, arama müzik ses düzeyi %100 olarak ayarlandı.
Tamam. Bakın.
Zil sesi ses düzeyi %100 olarak ayarlandı.
Şimdi 3 defa basıyorum şuna.
Talkback devre dışı.
Gördüğünüz gibi bu şekilde basit bir şekilde devre dışı bırakabilirsiniz bunu. Aslında ben sadece size göstermek için yaptım. Yani dediğim gibi lütfen doğrudan erişim üzerine yapın. Yoksa dediğim gibi devre dışı bırakmak o kadar zor ki sizi bir gün boyunca boşa vaktinizi harcamanıza neden olabilir. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videomdan bu kadar olsun. Görüşürüz sonraki videoda.